Merhaba arkadaşlar, Yok Artık kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan.
Ben Ziya.
Arkadaşlar bugün Onedio testleriyle yine devam ediyoruz. Bakalım bu sefer ne olacak, nasıl bir cenaze törenin olacak diye bir testle başlıyoruz. Ne sıklıkta hayır işleri yapıyorsun? Ne dersin abi buna?
Bu ya da bu. Hak eden birileri oldukça yardım ederim. Fakirlere çok üzülüyorum. Rastladıkça yardım ederim.
Abi bence hak eden birileri oldukça yardım ederim.
Aynen öyle. Sana göre hayat nedir? Çok saçma bir soru. Artemis yasa harika soru. Hayat aşktır ya. Hayat sadece hayattır. Hayat bir mücadeledir.
Hayat bir mücadeledir abi.
Aynen öyle. Ben de onu diyecektim.
Tamam, iyi.
Öldükten sonra nasıl anılmak istersin? Yaptığım iyiliklerle anılmak isterim. Ay.
La <laughs> Ebru Gündeş'e bak. Abi bence nasıl diyeyim? Öz güler yüzümle ansınlar.
Bence yaptığım iyiliklerle.
Ha aynen lan, ben onu görmedim.
İnsanların cenazesine gider misin?
Gideriz abi.
Tanıdığım herkesin cenazesine giderim abi. Seni dünyada en çok ne üzüyor? Hak ettiğim yeri göremiyorum. Kendi halime çok üzülüyorum. Kimseyi fakirliğe bakan insanlar kendimi üzeren biri değilim.
Hak ettiğim değeri görememek falan.
Aynen öyle. Son olarak Bülent Ersoy'un bu cenaze elbisesi hakkında ne düşünüyor?
Abi yürüsün gitsin, bu ne ya?
Yani cenazeye gelmesi değil şey. Tehlikeli olmuş. Açıkçası umurumda değil. Ayıp etmiş rahmetli ömrü var. Geleneksel bir cenaze. Cenazeniz geleneklere ve dine uygun olacak. Camide kılınan cenaze namazında herkes sana hakkını helal ettikten sonra senin tabutunu mezarlığa götürecekler. Ayılıp bayılanlar olacak. Tam bir halk insansın. Bazıları sakinleştiriciyle ayakta durabilecek. Herkes mahvolmuştur. Arkandan Kur'anlar, Yasinler, Fatihalar okunacak. Her bayram ziyaretine gelecekler. Cenazeni gömdükten sonra eve dönüp arkandan bol bol pide yiyip seni anacaklar. Allah mekanını cennet eylesin. Aldığınız hayır duaların karşılığını alacaksın.
İşte arkadaşlar bize de böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar yapmak isterseniz de size de öneriyoruz bu siteyi. Onedio.com çok iyi bir site. Biz yani genellikle buradan test yapıyoruz.
Abi 3 dakika olmuş. Bir teste daha geçelim.
Geçelim. Hatta vakit olursa Ondan sonra bir tane daha yaparız yani.
Bakalım bakalım. Yüzde kaç çatlaksın kanka?
Aynen, ondan sonra da efsane Hababam sınıfı.
Haydi başlayalım. Çok stresli bir anda stresini atmak için ne yaparsın? Müzik dinleme var mı abi? Ha, müzik dinlerim abi. Sen ne yaparsın?
Abi yap ya.
Müzik dinlerim abi.
Ya ben stres topunu sıkarım sinirimden. Ya da müzik dinlerim.
Hangi diziyi tam olarak benlik diye tanımlarsın? Kuzey Güney hiçbiri. Hangisi abi?
Abi sen bir kere kuzey, sen birini...
Ben bu diziyi hiçbirini izlemiyordum abi ya.
Abi ben bir kuzey güneyi biliyorum ya.
O zaman bunu yapalım.
Şimdi
Bu etkinliklerden hangisi tam senlik?
onu ya ben izlemedim. Kuzenim falan izliyordu yani. Onlara geçtiğimde falan.
Abi o zaman hiçbiri
Tamam mı kanka? Onlara geçtiğimde falan görüyordum.
Bungee jumping, dağa tırmanmak, motor sürmek, vücut çalışmak, yürüyüş yapmak hiçbir.
Kuzey güney.
Abi bence bungee jumping abi.
Abi bence hiçbiri ya. Ha, bungee jumping doğru, tamam yap.
Çok güzel oluyor abi ya. Ben yaptım bir kere. Elinde sprey ve bir duvar yazısı yazmış olan olsan hangisini yazmış olmak istersin? Canım kendim. Özel mülktür neden? Ben savcı değilim.
La.
Haliyle kafayı yedim. Herkes hata yapar.
Oğlum sevgiliyle ilgili bir yazı olsaydı ben onu seçerdim direkt.
Hiçbir abi. Yakın çevrende nasıl biri olarak tanımlanırsın? Abi ne yazdım?
Gençler şuna bir açıklık getirsek mi? İkimizin de sevgilisi yok. Ama sevdiğimiz kişiler var yani.
Dengesiz, rahat, hiçbiri deli dolu, çılgın, sakin.
Abi biz sakin değiliz bir kere. Yani sinirlendiğimizde adama dalarız, dengesiz de değiliz en azından.
Deli dolu abi.
Deli dolu zaten dalarız abi.
Peki resimlerden hangisi senin fırçandan çıkmışçasına seni anlatıyor? Abi tam şu beni anlatıyor.
Ya oğlum yürü git.
Ya da bu. Ama benim resimlerim böyle yani, sen biliyorsun. Ya şu 5. resim ya da 4. resim.
Kanka bana da şuradan şarkıyı çağrıştırdı, tamam mı? Oradan şarkıyı çağrıştırdığı için benim de o yani.
Ama kanka bu resim biraz kötü olmuş ya.
Tamam hadi neyse yap ya birini.
Hangisini yapalım? Şu yakışıklı erkeği yapalım.
Erkek mi lan o?
Herhalde. Cenaze törenlerine katıldığında aklından geçen ilk düşünce genelde ne olur? Bir kere gitsek tam da ölecek havayı buldu. Üzülüyorum.
Bir iki damla gözyaşı dökülür. Kim ölmüş hiçbiri. Biliyorum.
Üzülüyorum abi.
Ve son soru. En yakın arkadaşınız sevgilisinden ayrılmış ve soluğu yalnızdan almış.
Neymiş bilse de bilsek anasını satayım.
Ona nasıl teselli edersiniz? Elini sallasan ellisi yazın ve o çoktan başka birini bulmuştur ve değmez be kanka. Kısmet değilmiş. Ağla ağla rahatlarsın hiçbir.
Ben vallahi ağla ağla rahatlarsın veya.
Ben değmez be kanka derdim.
Abi şimdi benim sevgilim olacak. Ayrılacağım, geleceğim. Sen bana değmez be kanka diyeceksin. O zaman kavga ederiz oğlum ben sana.
O zaman elini sallasan ellisi yazın mı dersin?
Bir dakika, aynen yap gitsin.
Bunu %50 çatlakmışız arkadaşlar.
<laughs>
Verdiğin yanıtlara göre senin çatlaklık oranı %50.
Kanka bir şey diyeyim mi? Paramparçalı ki Keriman var ya, onu koymuşlar. O çatlak ya.
Burnunun yarısı çatlak özelliğini taşıyor. Sen oldukça zeki ve kontrollü birisin. Aynı ben. Hayatta zevk almasını bilen ama kontrolünü asla kaybetmeyen yapın var.
Ulan biz kontrollü müyüz lan? Biz kontrol edemeyiz mi?
Bu da senin mutluluğunun sebebi. En önemlisi de bu zaten.
Ya abi istersen bir de Hababam sınıfına geçelim. Hababam sınıfını zaten biliyorum ben hızlıca yapar bitiririm.
Arkadaşlar Gökhan biliyorum derken önceden hiç çözmedi. Ama
Hababam sınıfına nasıl diyeyim? Her filmini izledim. Ondan dolayı nasıl diyeyim bilgiliyim diyeyim.
her şeyi ezbere biliyor gibi bir şey. Bir de coğrafyası çok iyidir Gökhan'ın, o yüzden biliyor.
Tarihim iyi yani o bakımdan.
Hadi Gökhan başla bakalım.
Abi Rıfat Ilgaz hemen söyleyeyim bunu.
Abi bir tanesini ben cevaplayayım.
Bir ara 75.
Bir tanesini ben cevaplayayım. Bunu ben cevaplayayım.
Tamam. Emin misin?
Eminim abi. Bunu ben cevaplamayayım abi, sen cevapla.
9.3. Bunu bilirsin.
Bunu ben cevaplayayım abi. Şevket Hoca. Tamam biliyorum abi.
Aynen. Montreal. Mahmut Alnıgeniş. Aynen.
Tamam bunu da ben cevaplayayım abi.
Tamam.
Bunu ben unuttum zaten.
En kolayı zaten o.
Çamlıcalı seçim.
Felsefe olacak bu. İn abi. Düşünmem lazım bunu. Ama vatan bizim neyimiz demiştir herhalde ya. Çünkü
Roma'yı kim yaktı? Dedemin oğlu.
<laughs> falan öyle demişti. Vakit gidiyor işaretle. Delisin abi. Ve arkadaşlar gerçekten çok iyi tanıdığımı söylemiştim. Verdiğin cevaplara göre Hababam sınıfını Mahmut Hoca kadar tanıyorsun. Her şeylerini biliyorsun bu haylaz sınıfın diyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi biz çok iyi yaptık.
Her şeyi biliyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar ya söylemek istediğim şeyler var mı?
Yok kanka.
Arkadaşlar o zaman bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.